Renkli Okul kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi birinci dönem birinci yazılı sınav sorularını birlikte çözeceğiz. Sevgili arkadaşlar, öncelikle soruları kendimiz çözmeye çalışalım. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Haydi hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuz, insanları diğer canlılardan ayıran en önemli özellik hangisidir? İnsanlar diğer canlılardan farklıdır değil mi? A. Hareket, B. Akıl, C. Güç, D. Beslenme. Baktığımızda arkadaşlar, hareket tüm canlılarda vardır. Güç tüm canlılarda vardır. Beslenme tüm canlılarda vardır. Ancak akıl sadece insanlarda vardır. Diğer canlılardan ayıran en önemli özellik akıldır. İkinci sorumuza bakalım. Sorumluluk, kişinin kendine ve başkalarına karşı yerine getirilmesi gereken yükümlülüklerini zamanında yerine getirmesi zorunluluğudur. Yukarıdaki açıklamaya göre hangisi bir çocuğun sorumluluğu olamaz? Bakın, çocuğun sorumluluğu, dikkat edelim. A. Ders çalışmak, B. Ev işlerinde büyüklerine yardım etmek, C. Ev işlerinde büyüklerine yardım etmek, B. Çalışıp evi geçindirmek, D. Zorunlu olmadıkça okula devam etmek. Çocuğun sorumluluğu olamaz demişti. Çalışıp eve geçindirmek çocuğun sorumluluğunda olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisine temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Bakın, temel haklarımızın özellikleri: A. Vazgeçilmez olması. Evet. Sınırlı olması, bu temel haklarımızın özelliklerinden değildir. Devredilemez olması, evet, temel haklarımız devredilemez. Örneğin yaşam hakkını devredebilir miyiz? Eğitim hakkını devredebilir miyiz? Hayır. Dokunulmaz olması, bu haklarımız yine dokunulmazdır. Cevabımız o zaman B seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi insanları diğer canlılardan ayıran bir özellik değildir? A. Mutluluk, neşe ve üzüntü gibi duygulara sahip olması ayıran bir özelliktir. Karşılaştığı sorunlara değişik çözümler üretmesi diğer canlılardan ayıran bir özelliktir. Araç gereç yapar ve bunları geliştirir demiş, diğer canlılardan ayıran bir özellik. Korunaklı bir yerde barınmaya ihtiyaç duyar. Evet, bu diğer canlılardan ayıran bir özellik değildir. Diğer canlıların da aynı şekilde korunaklı bir yerde barınmaya ihtiyaçları vardır. Cevabımız D seçeneğidir.
Beşinci soru. Yandaki görselde hangi hak anlatılmak istenmiştir? Buraya baktığımızda bir sınıf, sınıftaki öğrenciler ve öğretmen, bir ders ortamı var. A. Sağlık hakkı, B. Eğitim hakkı, C. Kişi dokunulmazlığı hakkı, D. Yaşama hakkı. Sınıfta öğrenciler eğitim gördüklerine göre burada eğitim hakkı anlatılmak istenmiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soru, aşağıdakilerden hangisinin bir sorumluluğu olamaz? A. sekiz aylık olan Asude'nin kardeşi Kıvanç'ın. B. Ceyda'nın sütçülük yapan amcasının. C. dördüncü sınıfa giden Burakcan'ın. D. Nisanur'un altmış bir yaşındaki Mustafa dedesinin. Hangisinin bir sorumluluğu olamaz? sekiz aylık olan Asude'nin kardeşi Kıvanç'ın bir sorumluluğu olamaz. Çünkü sorumluluk yaşında değildir. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıdaki tanımlar ile tanımlara karşılık gelen hakları eşleştirin demiş. Bakalım burada sağlık hakkı, özel yaşamın gizliliği, kişi dokunulmazlığı, din ve vicdan özgürlüğü, düşünme ve ifade özgürlüğü hakları verilmiş. Bunları tanımlar ile eşleştirelim. Kimsenin özel hayatına ve aile yaşantısına karışılamaz. Bu nedir arkadaşlar? Özel yaşamın gizliliğidir. B ile eşleştiriyoruz. Herkes istediği dini seçme ve ona göre yaşama hakkına sahiptir. Din ve vicdan özgürlüğüdür. D ile eşleştiriyoruz. İsteyen herkes düşüncelerini özgürce ifade edebilir. Düşüncelerimizi özgürce ifade ediyorsak düşünce ve ifade özgürlüğüdür. E ile eşleştirelim. Bütün vatandaşlar devletin sağlık hizmetlerinden faydalanabilir. Sağlık hizmeti sağlık hakkıdır. A ile eşleştiriyoruz. Hiçbir kimsenin yaşama hakkı elinden alınamaz, canına, malına dokunulamaz. Bu da arkadaşlar kişi dokunulmazlığı hakkı olacaktır. C ile eşleştiriyoruz. Evet, sekizinci soru doğru yanlış sorularımız var. Cümleleri okuyup değerlendireceğiz. Çocuklar ücret karşılığı işçi olarak çalıştırılabilir demiş. Bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Çocukların çalıştırılması yasaktır. Evet, Y ile işaretledik. Öğrencilerin söz almadan konuşma hakları vardır. Böyle bir hakkımız var mı? Yok tabii ki. İfade yanlıştır. Çocukların ücretsiz eğitim alma hakkı vardır. Eğitim hakkı. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Haklarımız devlet tarafından güvence altına alınmıştır. Bu ifade cümle doğrudur. Zengin insanların daha fazla hakları vardır. Herkes eşit haklara sahiptir arkadaşlar. Unutmayalım, bu ifade yanlıştır.
Çocukların eğitim hakları isterlerse büyükleri tarafından engellenebilir demiş. Bu ifade tabii ki yanlıştır arkadaşlar. Kimsenin, çocukların eğitim hakkı engellenemez. Katılmadığımız öneriye hayır deme hakkımız vardır. Evet, düşünce ve ifade özgürlüğü. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çocukların oyun oynama hakları vardır. Evet, bu ifade doğrudur. Dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıdaki sorumluluklardan çocuklara ait olabilecekleri onay, diğerlerine çarpı işareti koyunuz demiş. Bakın, çocuklara ait olabileceklere onay işareti vereceğiz. Okul eşyalarını özenle kullanmak çocuklara ait. Bir işte çalışıp para kazanmak çocuklara ait bir sorumluluk değil arkadaşlar. Odasını temiz tutmak, evet. Evin temizlik, yemek ve benzeri işlerini yapmak bu çocukların e, nesi değil arkadaşlar? Sorumluluklarından değil. Temizlik bunlar e, annemizin veya evdeki yetişkinlerin işi. Biz onlara yardımcı olacağız. Böyle bir sorumluluğumuz, yemek yapmak gibi bir sorumluluğumuz yok arkadaşlar. Ödevlerini yapmak bu bizim sorumluluğumuzdur. Kişisel bakımını yapma yine bizim kendi sorumluluğumuzdur. Yandaki resimde hangi hak anlatılmak istenmiştir? onuncu soru. Arkadaşlar baktığımızda resimde bir oy sandığı ve oy kullanılıyor. Bu ne ile ilgilidir? A. Özel yaşamın gizliliği. B. Seçme ve seçilme hakkı. C. Kişi dokunulmazlığı. D. Düşünce ve ifade özgürlüğü. Burada bir seçim var, oy kullanılıyor. Seçme ve seçilme hakkı anlatılmak istenmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Çocuk hakları kanunen ve ahlaki olarak dünya üzerindeki tüm çocukların doğuştan sahip olduğu haklardır. Ancak bazen onların bu hakları anlaması ve kullanmasının önünde büyük engeller bulunmaktadır. Örneğin barış ortamında yaşamak her çocuğun temel hakkıdır. Buna rağmen günümüzde milyonlarca çocuk savaşın ortasında yaşamak zorunda kalmakta, eğitim, sağlık, oyun ve benzeri haklarını kullanamamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi oyun hakkını kullanamayan bir çocuğun özelliği olamaz? Kendini güveni gelişir demiş. Oyun hakkını kullanmayan bir çocuğun özelliği olamaz diyor. Arkadaşlıklar kuramaz, mutsuz olur, ruhsal ve bedensel olarak zarar görür. Ancak kendini güveni gelişmez oyun hakkını kullanamayan bir çocuk. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Aşağıda bazı çocuk hakları verilmiştir. Bu hakları nasıl kullandığına birer örnek yazınız. Hemen örneklerimizi yazalım. Oyun hakkı. Evet, Ahmet ve Ayşe Parkta, salıncakta sallanıyorlar. Bu nedir arkadaşlar? Ayşe ve Ahmet'in oyun hakkını kullandıklarını göstermektedir. Eğitim hakkı. Eğitim hakkı ise hemen şöyle ekranımıza alalım. Mustafa'nın birinci sınıfa başlaması. Birinci sınıfa başlaması onun eğitim hakkını kullandığını göstermektedir. Hemen örneğimizi tamamladık şu şekilde arkadaşlar. Evet, diğeri katılım hakkı. Sema'nın Sema'nın sınıf başkanlığı seçiminde oy kullanması. Bu da katılım hakkıdır arkadaşlar. Kullanması değil mi? Seçimlere katılma hakkı vardır. Sınıftaki seçimlere katılmıştır. Evet, çocuk haklarını bu şekilde değerlendirdik arkadaşlar. on üçüncü soru ile devam edelim. Temel haklara sahip olabilmemizin koşulu hangisidir? Yani temel haklara sahip olmak için çalışkan olmamız gerekir mi? Hayır. Özgür olmamız gerekir mi? Hayır. İnsan olmak? Evet. Zengin olmak? Hayır. O zaman temel haklara sahip olmamızın koşulu arkadaş nedir? İnsan olmaktır. Cevabımız C seçeneği olacak. on dördüncü soru. Yandaki görselden de yararlanarak sorumluluklarımızla ilgili kısa bir yazı yazarak bilgi verin demiş. on puanlık bir soru. Burada çocuk var, büyümüş, büyümüş, yetişkin olmuş, baba olmuş. İnsanların sorumlulukları vardır. Evde, okulda, işte bu sorumluluklar değişir. Evde ev işlerine yardımcı olmak, odamızı toplamak evdeki sorumluluklarımızdandır. Okulda öğretmenlerimizi dinlemek, ödevlerimizi zamanında yapmak okuldaki sorumluluklarımızdandır. Hayvanları korumak, çevremizi temiz tutmak bulunduğumuz topluma karşı sorumluluklarımızdır. Sorumluluklarımızla ilgili kısa bir yazıyı buraya yazdık. Siz de farklı şekilde burayı doldurabilirsiniz. on beşinci soru. Aşağıda verilen insan olmanın sorumluluklarını uygun şekilde yerlerine yazın demiş. Bakalım. Zamanı verimli kullanmak, hayvanlara kötü davranmamak, yaşadığımız yeri temiz tutmak, ev işlerinde büyüklerimize yardım etmek, doğal tarihi ve kültürel varlıklara zarar vermemek. Hemen değerlendirelim arkadaşlar. Ailemize karşı sorumluluklarımız, bunlar bizim ev işlerinde büyüklerimize yardım etmek olarak ifade edebiliriz. Ev işlerinde büyüklerimize yardım etmek. Bunlar ailemize karşı sorumluluklarımızdandır. Hemen şu şekilde devam edelim. Hayvanlara karşı sorumluluklarımız, hayvanlara kötü davranmamak.
Evet, hayvanlara kötü davranmamak. İnsanlığın ortak mirasına karşı sorumluluklarımız doğal, tarihi ve kültürel. Evet, yazalım. Doğal, tarihi ve kültürel varlıklara zarar vermemek. Evet, kendimize karşı sorumluluklarımız var arkadaşlar. Bunlara bakalım. Kendimize karşı sorumluluklarımızdan birisi nedir? Zamanı verimli kullanmak. Zamanı verimli kullanmak. Evet, bu da kendimize karşı sorumluluklarımızdandı. Çevreye karşı sorumluluklarımız yaşadığımız yeri temiz tutmak olacaktır. Yaşadığımız yeri temiz tutmak. Evet, sorumlulukları uygun yerlerine eşleştirerek yazdık arkadaşlar. Dördüncü sınıf İnsan Hakları, Yurttaşlık ve Demokrasi dersi birinci dönem birinci yazılıya hazırlık örnek sorularını birlikte çözdük. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı, kanalımızı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayın. Unutmayalım. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.